Evet, şu an sık- çok sıkıntıdayım. Çok sıkıldım yani arkadaşlar. Akrabaya gideceğiz dedik. Hala bekletiyor dış ses. Dış ses. Değil mi dış ses? Neyse şu an, şu an dış ses işlerini bitiriyor. Birazdan gideriz. Bu arada bir, gittiğimizde size bir tane şarkı yayınlayacağım. Yani arabada gideceğiz, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra da ben arabada şarkı yayınlayacağım. <laughs> Haydi bay bay, bu videoyu canım çok sıkıldığı için yapıyorum valla. Dertlerim çok var. Neyse birazcık konuşayım size, ne yapalım. Zaten yani e- ekonomi ekonomi nedir? Bizim bizim paramızın değerinin kaybetmesi demek. Her her şeye yani her şeye T L artıyor yani. Her şey pahalılaşıyor yani. Bir de komik olan da bir gün ben bir tane oyun alacaktım. üç yüz T L'ydi. üç T L indirim. üç T L indirim. Ya üç T L'yi ne yapayım? üç T L indirim ne? <laughs> üç T L indirim ne? Burada yatıyoruz işte. Bu videoyu sabah çekiyorum aldım. Ay, daha yeni uyanmadım. Ay. Ne yapayım, ne yapayım? Neyse. Dış ses, ses ver. Dış ses, dış ses.
Dış ses çalışıyor şu an.
Dış ses çalışıyor bakın. <laughs> Bakın. Ne yapalım işte, biz de böyle bekliyoruz. Hadi bay bay. Aslında daha çok fazla konuşabilirim. Neyse ya, hadi bay bay.